Didim'den herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Güzel bir fırsat sunmaya geldim ben sizlere bugün. Didim Efeler Mahallesi'nde. Köşe, köşe başı, üç yol ağzı böyle. Ön tarafı park. Arka tarafı yine park. Bu köşedeki satılık olan yeri ben size tanıtmaya çalışacağım. iki artı bir ayrı mutfak. doksan metre net kullanım alanı bu dairemiz. Ben ilk önce konumunu sizi rahatlıktan şöyle bir tanıtıp göstermek istedim. Didim Efeler'de en güzel lokasyonda, elit insanların yaşadığı bir yerde bu dairemizi şimdi ana kapısından girelim. Etrafını şöyle bir incelemeye çalışalım beraber. Çok mükemmel yeşillikler içinde. Tabii ki burası bizim ortak kullanımlı alanımız. Herkesin, her dairenin burada ortak kullanımlı yeri var. Her şey çok güzel. Ortam çok güzel, köşe başı olması, önü park olması. Bir yazlık alacağız. Tabii ki elbette aydınlık olsun, ferah olsun, havadar olsun. Yani Didim'in iyotlu havasını da böyle çok rahatlıktan alsın. Yeşil alan olsun, park olsun, girişimiz böyle yeşil alan olsun. Kim istemez ki? Bu daireyi kesinlikle almanızı tavsiye ederim. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ki dairenin içinde girelim, beraber tanıyalım. O zaman benim aradığım daire böyle bir daire diyeceğinize ben kesinlikle inanıyorum. Şimdi gidelim dairemizi tanımaya çalışalım artık. Şimdi sıra geldi dairemizin içini tanımaya. Girişimizin sol tarafında bir, bir ayakkabılık, bir aynamız, böyle bir alan mevcut. Alan gayet rahat. Ben ilk önce bu salonumuzdan sizi bu dairemizi tanıtmaya çalışacağım. Koltuklar, yemek masası, alan geniş, klimaları. Sadece yapacağınız tek şey var. Eşyanı, özel eşyanı al gel, yaşamaya devam et. Bu bölgeden alan kazanır. Bu bölgeden alan kazanır. Didim Efeler her zaman en elit insanların, güzel insanların yaşadığı bir yer. Şimdi salonumuzu gördük. Şimdi mutfağımızı ve balkonumuzu tanıyalım. Sırasıyla yatak odalarında, odalarında tanımaya çalışalım. Bu da bizim ayrı mutfağımız. Bu yerden de yine balkonumuza çıkış var. Bazı yeni binalardan beş altı yaşındaki binalar daha sağlam yapılmış. Bilmiyorum niye, bilmiyorum. Ben bunu bu işi yaptı, yapıyorum. Bazılarından diyorum. Hepsini demiyorum bakın.
İşçilikler daha düzgün, daha kaliteli. Ayrı mutfağımız burası. Mutfağımızdan, yatak odalarından bu görmüş olduğumuz baklava dilimi gibi olan yerler tamamıyla yeşil alan olacak ve park. Tabii ki şu anda eğitim kaldığını bakmayın. Ama inşallah en kısa zamanda bu yerler yeşerecek, çiçekler içinde böyle önü köşe başı, önü açık, güzel bir yaşam alanı sizi bekliyor burada. Bunu belirtmek isterim. Mutfağımızı tanıdık, gördük. Rahat, geniş. Şimdi mutfağımızdan çıktık. Tabii ki yemeğimizi yerine göre nerede yiyeceğiz? Böyle bir geniş balkon. Tabii salondan da çıkışımız var zaten buraya. Böyle geniş, rahat, böyle bir balkonda mutfağımızın çıkışından hiçbir yer yemek kokusu olmadan böyle muhteşem, bu yerler park demiştim ya zaten. Bu yerler park, muhteşem böyle manzaraya sahip. Zaten Didim'in iyotlu havası da aynen bu bölgeden bak öyle bir güzel bir esinti havası var ki buranın şu anda. Yani birçok şey değişilmez. Bu bölge Didim'in en, tekrar ediyorum, en elit bölgesi, en temiz insanların yaşadığı bir yer. Şimdi balkonumuzda gördük. Gidelim sırasıyla yatak odalarımızı tanımaya çalışalım artık. Yine aynı şekilde penceresinden park manzaralı, çok aydınlık ferah. Burası çok büyük bir avantaj. Değerlendirilir. Çok ben bana kalırsa ben buraya bir tane elbise dolabı gibi bir dolap yaparım. Harika bir şey olmuş olur o zaman. Kullanışlı bir yaşam alanı olur. Şimdi yatak odamızı da görelim. Elektrikler kapalı, kapattık. Niye? Özellikle bunu göstermek istedim. Aydınlık, ferah. Şu odanın genişliği. Odanın genişliği. Yeni penceresinden çok rahat. Çok güzel bir banyo. Çok geniş. Duşakabinin olduğu yer çok geniş. Çok çok geniş. V C'si, çamaşır makinesi, lavabosu. Ben şunu videomu bitirirken şunu derim. Ben Didim'de denize yakın olsun, güzel bir yazlık almak istiyorum. Güzel bir ev almak istiyorum. Yaz kış yaşayabileceğim güzel bir yerde olsun diyorsanız bu daire fırsattır. üç milyon altı yüz elli eşyasız ama eşyalar da değerlendirilir. Onu da göz, e, konuşulur. Ben bu daireyi sizi dostlarıma öneririm. Didim'de, Bodrum'da, Akbük'te size güzel fırsatlar sunmaya devam edeceğim. Saygılarımla.